Boş ver bunu, çok çirkin.
Çirkinmiş. Dur bakayım, belki parası vardır. Ne iş yapıyorsunuz?
Ne desem acaba ya?
Serbest meslekte.
İş adamıyım, galerim var. Alsat işi yapıyorum, emlak işi yapıyorum.
Lan sen işsiz değil misin?
İyi iyi. Buldum zengin kocayı. Güzel.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım de.
Güzellik merkezlerim var, butiklerim var. E-ticaretle uğraşıyorum.
İyi lan, iyi yere dükkan açtın. İş güveysi giderim artık. Ya benim için pek önemi yok da meraktan sordum.
Ne mezunusunuz?
Ben okul okumadım ki. Acaba ne desem?
Lisede.
3 üniversite bitirdim. Amerika'da da master yaptım.
Daha önce bir evlilik yaptınız mı?
Evliyim ama boşanacağım de.
Bekarım.
Sen iki evli değil misin?
Evliyim ama imam nikahlı.
İmam nikahı evli sayılmaz mı?
Sayılır da resmiyette bekarım.
Ben de daha önceden evlilik yapmadım.
Lan sen üç çocuklu dul değil misin?
Çocuklar babasında. Kim nereden bilecek?
Biz iyi anlaşacağız gibi.
Bence de.
Usta kolay gelsin. Benim araba çalışmıyor da bakabilir misin acaba?
Bakalım tabii. Ateşleme kablosu çıkmış, bir şey değil bu.
Ateşlemenin değişmesi lazım de.
Motorun inmesi gerekiyor.
Sorun ne ya? Niye motoru indiriyorsunuz ki?
Bir bildiğimiz var elbet, inmesi gerekiyor.
Peki kaç gün sürer?
Yarın gel al de.
10 güne hazır olur.
Lan ne 10 günü, alt tarafı bir kablo çıkmış.
İnandırıcı olsun diye 10 gün dedim.
Peki tahminen borcumuz ne kadar olur?
50 bin de.
200 ama sana 150 olur.
Lan alt tarafı bir kablo takacaksın.
Tamam öyleyse. Ben haftaya gelirim.
Tamamdır, görüşürüz. Şu kabloyu da hemen takayım bari, arada elimde iş var. Tamamdır, hazır araba. Dur bir hikaye de atayım. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem. Hayırlı cumalar. Ne bakıyorsun?
La ben en iyisi cumaya gideyim.
Bu hafta gitme, boş ver.
Hele bu hafta boş ver kalsın.
Niye bu kadar kolay ikna oldu ki?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Dayı ben kahvaltılık bir şeyler alacağım da deftere yazsan olur mu?
Verme, boş ver.
Vereyim la, ben sonra defterde hesabı şişiririm.
Alayım mı dayı?
Al hadi al ama geciktirme ha.
Tamam dayı. Dede bunların tarihi geçmiş ha.
Birkaç günden bir şey olmaz.
Birkaç günden bir şey olmaz.
Ha, ilk defa biri beni dinledi.
Dede bunların tarihi 3 yıl geçmiş ha.
Çüş.
Allah Allah, o kadar oldu mu ya?
Olmuş dede.
İade edersin.
Tarihini değiştir, satarız onu ya.
Tamam dede. Dede sigaraya zam geliyormuş.
Fazla fazla.
Fazla fazla alayım, olanları da kaldırayım bari.
Boş ver, biraz daha uyu.
Siz Türkiye'nin neresinde yaşıyorsunuz?
Doğru lan. Rapor alıp işe gitmeyeyim.
Lan ne raporu? Sen hasta değilsin ki.
He ya. Çıkayım işten, çalış çalış nereye kadar?
Çalışmadan olur mu lan? Beş parasız kalırsın.
Kolay yoldan para kazanırım ben de.
Lan benim verdiğim vesveseden daha kötüsünü nasıl düşünebiliyorsun?
Tamam, siz Güldane Hanım'la niye kaçtınız?
Evlenmeye kaçtık.
Kimle evleneceksiniz?
Güldane Hanım'la.
Güldane Hanım sizin neyiniz oluyor?
Kaynanam oluyordu.
Hı hı, yani nişanlınızın annesi.
Evet.
Hiç utanmıyor musun oğlum kendinden?
Yok ablacığım.
Hiç utanmıyorsun.
Utanılacak ne var ki yani?
Ben şeytanım, ben bile utandım anasını satayım.
Kayseri'de.
Ne oluyor lan? Neyse. Ben uyuyayım.
Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün alem diline. Gelin gelin, gelin gelin, edalı gelin. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün.